Sesim geliyor mu çocuklar? Merhaba Mustafa. Sesim geliyor mu çocuklar? Bakalım yayınımız bir açılsın. Kişi sayımız çoğalsın. Derse başlayacağız. Bugün altıncı ünite yani <clears throat> filmler, movie ünitesini işleyeceğiz. Ee, direkt sınav örneği şeklinde bir soru var. Sorular var, onları çözeceğiz beraber. Daha sonra size bir online test yaptıracağız. Testi siz yapacaksınız. Online çoğunluğun oyuna göre yapacağız. Bakalım e, ne kadar doğru yapacağız. on iki soruluk bir test yapacağız. Çok fazla da uzatmadan, çok da sıkmadan dersi yapmaya çalışacağız. Zelal hoş geldin. Nazgül hoş geldin. Mustafa hoş geldin. Şu an itibariyle yedi kişi olduk. Kişiler gele dursun. Ben içeriklere bakayım, bir sıkıntı var mı daha? Slide neymiş? Bir slide inceleyelim. Bunu da öncelikle bir yapabiliriz. Güzel görünüyor. Tamam diyelim. dokuz kişi olduk şu an itibariyle.
on kişi olduk. Kimler geldi bakalım. Cem Feridun Kaçar. Bu büyük Mustafa sen misin bu soyaddan dolayı diyorum. Mustafa sen misin bu? Mustafa eğer sensen e, sizin Şükrü Hoca'ya e, veli grubu yoktu sanırım. Onu attıramıyoruz velilerinize. E, annen aracılığıyla vesaire velilere e, ulaştırabilme şansın var mı? Canlı derslerimiz olacaktır diye. Bu ikincisi olacak bu beşinci sınıflar için ve devamı gelecektir. Endişeniz olmasın. Bu derslerimizi ilçemiz de destekliyor sağ olsunlar. Yusuf Demirsöz hoş geldin. Can sıkıntısından kutu boyunu oynuyorum. <laughs> Mustafa valla ben de özledim. Ama işte yapacak bir şey de yok. İnşallah dua edin de siz temizsiniz. Bol bol dua edin. Ortalık bir temizlensin bir. Şu virüs belasından bir kurtulalım. Tez vakitte buluşmak dileğiyle, duasıyla duamızı edelim. İnşallah yakın zamanda buluşmak isterim ben de yani. Çünkü evde sıkılıyor insan, olmuyor. Ama öncelikle sağlık biliyorsun. Sağlık olmayınca hiçbir şey olmuyor. O yüzden bol bol dua edin, tamam mı? Siz şu an tertemizsiniz. Bol bol dua edin. Zeynep sen misin? Tamamdır. Sen de e, ulaştırabilirsin. Sen sonuçta beş E'deydin. Arkadaşlarına ulaştırırsan iyi olur. Tamam. on bir kişi olduk. İsterseniz dersimize geçelim. Ee, bu beşinci dersimiz normalde uzaktan eğitim olarak yaptığımız toplamda. Sizin ikinci defa yapıyoruz beşinci sınıfları olarak. Ve daha çok da yapmayı planlıyorum bakalım. Şimdi bugün önce kısa bir slide yapıp kelimeleri hızlı hızlı bir geçeceğim. En azından bazı kelimeleri. Daha sonra aleykümselam Münevver. Şey Esma hoş geldin sen de. Esma büyük ihtimal. Kelimeleri ufacık bir geçeceğiz. Sonra test çözeceğim ben. Daha doğrusu test değil de direkt bir sınav örneği şeklinde bir sınav e, soruları var. Onları çözüp daha sonra size on iki soruluk bir test yaptıracağım. Testi siz yapacaksınız. Ben yapmayacağım. Can sen misin? Tamamdır. Hoş geldin gözüm benim. Ee, hazırsanız başlayalım biz. İsterseniz şu an on kişiyiz. Dersimize geçebiliriz. İlk kelimemiz animation movie. Animation movie kelimesi animasyon filmi. Movie zaten ünitemizin başlığıydı. Animation da animasyon demek. Animation movie animasyon filmi. Okey. Bir sonraki kelimemiz action movie. Bu da Bu da e, action action diye yazılan ve aksiyon diye Türkçe'ye çevrilen bir kelimemizdi. Bu da ne oluyor? Aksiyon filmi. Action movie, aksiyon filmi. Merhaba Ceren, sen de hoş geldin. Kaan, sen de hoş geldin. Seni artık ezberledim. Light Legal, Light Eagle diye ezberledim seni. Tekno oyuncu Mer ben beş E'den Rabia. Rabia, sen de hoş geldin. Action movie neymiş? Aksiyon filmi. Okey. Bir sonraki kelimemiz şimdi bir soru soruyor. Is Superman, diyor ki Superman nedir diye sana soruyor, tamam mı? Ugly neydi? Brave neydi? Strong neydi? Cevabınız ne olabilir çocuklar? Cevapları bekliyorum. İlk cevap geldiği zaman direkt söyleyeceğim cevabını. Is Superman nedir? Superman nedir diye soracak sana ya. Ugly neydi? Brave neydi? Strong neydi? Hocam ben Hüsna. Hüsna, tamam, sen sen misin bu? Esma Ünlü yazıyor da o yüzden Esma dedim ben. Hoş geldin sen de. Superman ne olabilir? Strong. Güzel. Strong neydi? Güçlü. Brave neydi? Cesur. Ugly neydi? Çirkin. Cesur e, kelimesini de Superman için koyabiliriz. Ama ugly'yi koymak biraz saçma olur değil mi? Ugly çirkindi. Brave, brave ve bunu size şöyle kodlamıştım. Bravo, güçlü bir e, cesur bir karakterim var diye şey yapmıştık. Brave cesurdu. Strong güçlüydü. Tamam. Bu şekilde öğrenmiş olalım. Bir sonraki slaytımız şudur. Diyor ki what does choose mean? Choose neydi ki? Choose bilen var mı choose kelimesini? Güzel Ecrin. Ceylin Su başlamadı diye yazmış. Bir dakika şuna bir yazayım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Choose neydi? Seçim. Kaan güzel. Seçmekti. Ee, ne anlamı geldiğini seç diyor. Burada sometimes you must. Sen, bazen diyor sen seçmek zorundasın. Seçmelisin diyor. Must da zorunluluk da hatırlarsanız ve meli malı anlamına geliyordu. Ne oluyor? Bazen seçmelisin diyor. Bir sonraki kelimemiz bu ünitede sınavda çıkabilecek bir e, soru başlığı kalıbıdır. Onu söyleyeyim size. Mesela filmler, e, üstte filmler, resimler olur. Altta şu soruyu sorabiliriz. What kind of movie is it? What kind of demek ne tür demek, tamam mı? What kind of ne tür demek. Ne tür filmleri Ne tür filmdir diye sorar mesela. O ne tür bir filmdir? Şimdi tamam mı? What kind of neymiş? Ne tür? Neymiş? Crime. Crime kelimesini bilen var mı? Crime. Şimdi soru sorduk. Aşağıda bu resim var. Siz diyelim ki dört tane seçenek var. Crime yazıyor. İşte ondan sonra komedi yazıyor. Ne bileyim action yazıyor. Animation yazıyor. Bir de siz şimdi crime bilmezseniz soru yapamazsınız. Crime ne demek? Crime, crime, crime. Crime diye yazılan kelimemiz crime. Ne olabilir? Güzel Ceren. Crime suçtu. Suç filmi izle, filmi olduğunu gösteriyor. Cevap olarak verirseniz ne verirsiniz? Crime'i işaretlemiş olursunuz. Mesela what kind of movie is it? Ne tür film bu? It is romance ya da romantic movie. O romantik bir filmdir diyebiliriz. Değil mi? Bak neymiş what kind of? Ne tür sorusudur, tamam mı? What kind, what kind of demek ne tür demek. Böyle sorulduğu zaman size resim olarak İrem hoş geldin sen de. Çiğdem hoş geldin. Arda pardon herhalde. Arda hoş geldin. E, what kind of ne tür demek, tamam mı? What kind of diye sorulduğunda şimdi şıklarda yukarıda resim olarak koyarsak eğer resme bakacaksınız. Şimdi resimden anlamanız gerekiyor. Anlıyorsanız onun ne olduğunu bilirsiniz. Cevap çok basit verirsiniz. Bir önceki mesela crime suç olduğunu bilirsiniz. Suçlu olduğu belli oluyor adamın, direkt işaretlemiş olurdunuz. Burada da mesela romantik var, aşk var, ne olacak? Direkt romantik film diye işaretlemiş olursunuz. Horror film ne demek? Horror film funny mi? Fascinating mi? Dreadful mu? Horror korku filmi idi. Horror bilir, tamam mı? Sınavda çıkabilecek bir başka kelimemizdir. Horror diye yazılıyor. Horror diye okunuyor. Korku filmi demek, tamam. Dreadful ne demek peki? Dreadful bilen var mı? Dreadful.